Bak bak, Süpermen gidiyor, Süpermen gidiyor.
Kestane, kes, evde kestane patlatan arkadaşlara selam sevgiler.
Atlasana, seni çekiyor. Abi.
Abi ooo elim biraz soğuk.
Hadi lan.
Hadi arkadaşım bir iki.
Bak bak gidiyor gidiyor, eyvah.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Evet beyler, ben bak sıra sıra gidiyorum telefonu, bekle. Kaptan Sam gidiyor. Bir Çin atasözünü söylemişti.
Hadi Ahmet, hadi Ahmet, hadi Ahmet.
Evet.
Hadi ya.
Erkan neredesin oğlum Erkan?
Erkan! Gel beni alıyor mu? Evet, vezir gidiyor. Taşeliman'la sevgiler saygılar.
Hadi abi dondum hadi ya abi hadi dondum ya.
Herkes kes, kestane patlatmaya devam. Oh!
Atla! Uh!
Ahmet Usta kaldı.
Uh! Uh!
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Uh! Uh! Çek burayı. Evet.
Uh.
Kaptan Sam atlayışı bitirdik. Herkese selamlar, saygılar. Kapatabilirsin abi.
Evet.